Sağlık Bakanı Isparta'ya geliyor. Kentin sağlık alanındaki sorun ve taleplerini dinleyecek. Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'nun daha önce ertelenen Isparta ziyareti iki Aralık Pazartesi günü gerçekleşecek. Bakan Memişoğlu'nun Isparta ziyaretindeki programı da belli oldu. Saat on dörtte ilimizde olacak olan Bakan Memişoğlu'nun ilk durağı Isparta Valiliği olacak. Burada kentin sağlık durumu ele alınacak, değerlendirmelerde bulunacak. Valilikte basın açıklaması da yapacak olan Bakan Memişoğlu, ardından AK Parti İl Başkanlığı'na ziyarette bulunacak. AK Parti İl Başkanlığı'ndan sonra esnaf ziyareti yapacak olan Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, saat on altı on beşte Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'le bir araya gelecek. Saat on yedi on beşte Isparta Şehir Hastanesi'ne geçecek olan Bakan Memişoğlu, burada yapılan çalışmaları yerinde inceleme fırsatı bulacak. Sağlık Bakanı Memişoğlu, Şehir Hastanesi'nin ardından Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in öncülüğünde Isparta'ya kazandırılan Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Ek Hizmet Binası inşaatında incelemelerde bulunacak. Bakan Memişoğlu, inşaatı yerinde inceleyerek yapılan çalışmalar hakkında bilgi alacak.